Hiçbir şeyi defalarca düşündüğün oldu mu? Hani birini arayıp şunu demeliyim dediğin ya da bir mesajı elli kere okuyup hala acaba yanlış mı anladı diye düşündüğün. İşte bu aşırı düşünmek. Merhaba, ben RaPoRaT. Bugün zihnimizin nasıl kendi kendine tuzak kurduğunu konuşacağız. Evet, yanlış duymadın. Beynimiz bazen bize karşı gelebiliyor. Bir olay yaşarsın, geçmişte kalır ama senin kafanda hala bu olay tazedir. Uyumadan önce aklına gelir. Yemek yerken aklına gelir. Yolda yürürken bir anda kafanda o sahne döner durur. Buna psikolojide ruminasyon deniyor. Aslında beynin diyor ki bu olayı çözmeliyiz. Ama gerçek şu ki o olay çoktan oldu ve bitti. Sen sadece tekrar tekrar o sahneyi izliyorsun. Ama hiçbir şey değişmiyor. Buna emin ol. Peki bu neden olur? Kendine hiç sordun mu? Ben neden bu kadar düşünüyorum? Çünkü kontrol etmek istiyoruz. Bir şeyleri önceden bilmek, hatalardan kaçmak, kusursuz olmak istiyoruz. Ama işin garibi şu. Ne kadar çok düşünürsek o kadar çok kayboluyoruz. Bu döngüden çıkmak zor ama imkansız değil. Fark et. Düşüncelerini gözlemle. Yine aynı şeyi düşünüyorum diyebilmek bile bir adımdır. Yaz, aklındakileri bir kağıda dök. Düşünce kafandan kaleme aktığında etkisini kaybedecek. Veya harekete geç. Düşünmekten yorulduysan gerçekten bir harekete geçmen lazım. Yürüyüş yap, spora git veya herhangi bir olasılık dışında bir arkadaşınla sohbet et. Beynini herhangi bir şekilde meşgul etmen gerekiyor. Unutma, düşünmek kötü bir şey değil ama fazla düşünmek zihinsel bir hapishaneye dönüşebilir. Geçmişini bin kez düşünmek geleceğe garanti etmez. Sen şu anı yaşa. Çünkü en çok kaçırdığımız şey şu an. Ben RaPoRaT. Bu tarz videolar ile zihnini rahatlatmak ve farkındalık katmak istiyorum sana. Eğer sen de bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan benim için kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine hep bir öncekinden daha iyi davran.